Oto World kanalından merhaba. Bugün trafik cezamızı mobilde nasıl yatırabileceğimize bakacağız. Bu işlemi yaparken Ziraat Mobil uygulamasını kullanacağız arkadaşlar. İlk olarak uygulamamıza giriyoruz ve daha sonra sağ alt köşedeki menü tuşuna basıyoruz. Buraya girdikten sonra ödemeler deyip en aşağıdaki trafik ödemeleri OGS HGS'ye giriyoruz. En üstte trafik cezası yazıyor. Bu sayfada arkadaşlar ceza alan aracımızın plaka numarasını giriyoruz ve daha sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda ise bize bu araca ait olan cezaları sıralayacak. Hangisini ödemek istiyorsak onu seçeceğiz. Daha sonra üçüncü bölümde ise ödeme şeklimizi seçip ödeme işlemimizi bitireceğiz. Bu ödeme işlemlerine benzer videoları da videoda kartlar bölümüne koydum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz.